Sevgili izleyenlerim, merhabalar. Ben Marka Emlak Grup'tan Yüksel Duymaz. Değerli izleyenlerim, sizlere dışarıdan dış cephesini göstermiş olduğum 3 katlı apartmanın ikinci katında bulunan 2+1 bir daire tanıtmaya çalışıyorum. Buyurun hep birlikte dairemize girelim. Dairemiz çelik kapı ve sıfır. Evet değerli arkadaşlar, apartmanımız toplamda 6 dairemiz var. Bunun 4 adedi satıldı, 2 adedi kaldı. Kalan 2 adet dairemizin birisi 2+1 ayrı mutfak, diğeri 3+1 ayrı mutfak dubleks. Biz şu anda 2+1 dairemizi tanıtmaya çalışıyoruz. Akraba, eşiniz, dostunuz olur, ikisini de alabilirsiniz. Değerli izleyenlerim, şu anda dairemizi holünü girdik. Holü gayet geniş, rahat ve ferah. Aynı zamanda dairemizde 2 WC mevcut. Bir banyo, 2 adet tuvaleti mevcut. Ayrı mutfak. 3 cephesi açık. Bu tarafı ön cephesi dediğimiz yer. Neredeyiz arkadaşlar? Bunu unutmuş olabiliriz. Aydın Merkez Umurlu Mahallesi'ndeyiz. Evet, Aydın Merkez Umurlu Mahallesi'ndeyiz. 0 2+1 dairemizi görmek isteyen, tanımak isteyen arkadaşlarıma, izleyenlerime bunu izleyebilirler. Evet, fiyatını söyleyeceğiz birazdan. Burası değerli izleyenlerim, görmüş olduğunuz gibi duşakabin, banyo, tuvalet, Lavabolar ayrıca yan tarafından çamaşır makinesi koruma yeri mevcut arkadaşlar. Buradan borusu devam ediyor alt kısmından. Biz tuvaletlerden başladık ama tabii insanların lüzumlu olduğu kullan yerler. Dışarıda yine burada tuvalete girmeden ara holde bir lavabomuz mevcut. Gayet kullanışlı ve genişli. Burası yine arkadaşlar tuvaletimiz kullanılır halde. Şu anda dairemizin 4 dairesi dolu oturuyorlar. Aynı zamanda bulunduğumuz yerde doğalgaz mevcut. Boruları hazır. Binaya doğalgaz alınmış. Bunu alıcı olan kişi peteklerini taktırması, kendisine ait peteklerini taktırıp doğalgaz abonesi olduktan sonra kullanılabilir halde doğalgaz mevcut. Burası salon arkadaşlar. Salonumuz gayet geniş. Dairemiz 90 metrekare, brüt 85 metrekare net. Cepheleri açık. 3 cephesi açık arkadaşlar. Burası balkon. Balkonu gayet geniş. Ferah. Şöyle manzara hep birlikte İhsan Bey gel. Manzarayı hep birlikte görebilirsiniz. Doğa manzaralı villalar bölgesi burası arkadaşlar. Evet, villalar bölgesi. Bu görmüş olduğunuz alanlar. Tekrar içeriye girelim değerli izleyenlerim. Tavanlar karton piyer, boyası hazır. Hiç masraf etmeden hemen taşınabilir, oturabilirsiniz değerli arkadaşlar. Burası ayrı mutfak. Mutfağı oldukça geniş. Sami yavaş yavaş gel. Gayet geniş, rahat ve kullanışlı. Buradan da mutfağımızdan tekrar salondan çıktığımız gibi balkon çıkışı yine mevcut. Burada görmüş olduğumuz gibi mutfak kokuların gitmesi, güneş alması için doğu cephesinde yeni penceremiz var. Buzdolabını 500 litrelik, 550 litrelik, 600 litrelik buzdolabını rahatlıkla koyabiliriz. Değerli izleyenlerim, şurası bulaşık makinesi yeri, orası fırın yeri, her şey düzenli kullanılır halde. Yani evinizi aldığınız zaman taşınabilirsiniz. Burası arkadaşlar çocuk odası. Buraya büyük bir baza koyabiliriz. Bir genç odası yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi doğalgaz boruları mevcut. Ne yapıyoruz? Alan kişi, daire alan kişi peteklere taktırıp doğalgaz Abonesinin olduğu gibi elektrik su abonesine olacak. Evde kullanılır halde. Ne dedik? 4 dairesine sattık. 2 dairemiz var satılık. 4 dairesi şu anda dolu. Verdiğimiz müşterilerimiz şu anda mevcut. Oturuyorlar ve memnunlar. Değerli izleyenler, burası güzel bir yatak odası. Rahatlıkla yatak odasını kurabileceğiniz bir yer. Değerli izleyenlerim, 12 yıl İstikbal'in bayisiydim. Tepemde, omzumda çok koltuk, yatak odası taşıyan birisiyim. Mağaza sahibiydim. Bazı müşterilerimiz oda küçük, yatak odası girmez. Değerli izleyenlerim, burası 16 metrekare bir oda. Belki daha fazla büyük. Doğru mu İslam Bey? Evet. Yatak odasını kurduktan sonra affedersin namaz kılmak isteyen insanlar oldukça boşluk yer kalabiliyor. Küçük masada koyabilirsiniz. Bu işin uzmanı olarak söylüyorum. Evet. Dairemizi hep birlikte izledik. Daha ayrıntı bilgilerini, detaylarını bizlerden alabilirsiniz. İslam Bey, fiyatını söyleyeyim mi? Alt açıklama kısmından geleceğiz. Evet. Müteahhit kardeşimiz yanımızda. O bana çekim yapıyor. Bugün olan yok. Yalnızız. Değerli izleyenlerim, bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Fiyatları artıyor ve düşüyor. Yapmanız gereken şey videomuzun alt kısmını tıklayınız. İkinci açıklama kısımları çıkar. Bütün YouTube kanalların ayrıntılarını bu şekilde görebilirsiniz. Ne yapıyoruz? Videomuzun altına tıklıyoruz yazıları. İkinci bir açıklama çıkıyor. Orada bütün videoların ayrıntıları vardır. Fiyatını oraya belirleyeceğiz. Pazarlığımız mevcut. Herhangi bir oturmamak için bir sıkıntısı yok. Her şey mevcut. Tapu, para taşınında arkadaşlar. Bu benim çok sevdiğim bizim müteahhit arkadaşlardan çok değerli bir kardeşim. Burada almanızı hem şehir hem doğa olarak Aydın'ın güzel mahallelerinden birisindeyiz. Neredeyiz? Umur'dayız. Burada videomu sonlandırırken Aydın'dan sevgi dolu selamlarımı iletiyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca fiyatını görmek isteyenler videomuzun altını tıklayın. Orada fiyatı görebilirsiniz. Her gayrimenkulümüzde pazarlık mevcuttur. Kendinize çok çok iyi bakın.